Oris TV'den herkese selamlar. Bu videomuzda daha önce başka hiçbir Türkçe kanalda duymadığınız ve etkinliği bilimsel olarak kanıtlanmış bir aft gargarası formülünü sizlerle paylaşacağız. Aftlar dediğimiz ağız yaralarıyla ilgili detaylı bilgi almak isteyenler bu konuda daha önce çekmiş olduğum ve linkini açıklama kısmında paylaştığım videomu izleyebilirler. Aft konusu çok uzun bir konu olduğu için bu videoda ayrıntısına girmek istemiyorum. Şimdi isterseniz tarifimize geçelim. Doktor reçetesiyle alınmış herhangi bir tetrasiklin etken maddeli 250 mg antibiyotik kapsülü iki ucundan çekip açarak içindeki tozu 180 ml, yani standart bir pet bardak hacmi kadar suya dökün ve iyice homojen hale gelene kadar karıştırarak gargara haline getirin. Aft tedavisi için bu gargarayı 4 ya da 5 gün boyunca günde 4 defa uygulayabilirsiniz. Gargara yaparken bu solüsyonu birkaç dakika kadar ağzınıza tutmaya çalışın ve sonrasında da tükürün. Umarım video faydalı olmuştur. Siz de bu formülü uygulayıp tecrübelerinizi yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Şu önemli hatırlatmayı da kesinlikle yapmak istiyorum. Lütfen dikkat. Bu gargarayı hamileler, emziren anneler, 12 yaş altı çocuklar ve bu maddelere alerjisi olanlar için kesinlikle önermiyoruz. Videoyu beğendiyseniz ve bu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup sizler de bu aileye katılabilirsiniz. Lütfen herkese karşı nazik ve kibar olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ağzınızın tadı bozulmasın. Esen kalın.